Merhabalar, ben Onur Aygün. Dün banyoda boyadığım Fiat Bravo iki bin on bir model araca ait sol ön çamurluk. Şöyle biraz geniş açıdan alayım. Sol ön çamurluğumuz. Geçici olarak eski çamurluğumuzu taktık. E, torna edilebildiği kadar. Bu çamurlukla değiştireceğim. Ee, <clears throat> şu kısım biraz pütürlü oldu, pürüzlü. Şu kısım da o şekilde. Bu kısımlar zımparalanacak hafifçe. Tekrar aşı boya yapılarak, çünkü bazen boyada insanın ruh hali değişebiliyor. Çünkü makineyle boya atmıyoruz. E, kompresör ya da tabancayla atıldığı için e, boya insan ruh haline göre değişiklik gösterebiliyor. Fabrikada otomobillerin makinayla, e, dijital yolla bilgisayarlı boyanmasının sebebi bu. Boya kalınlığı tabii makineye de atılsa, çünkü makine belli bazı yerlerde, şöyle göstereyim, e, şöyle bir kompresör tabancası düşünün. Şöyle gel git yaparak boyuyor. Tabii duraksadığı yerlerde veyahut da o anki havanın e, akışkanlığı, viskozitesi ve içerideki sıvının yoğunluğu an ve an değiştiği için boya kalınlığında değişmeler kaçınılmaz. Yani kısacası şuradaki boya kalınlığıyla şuradaki boya kalınlığı elle de atsanız, tabancayla, spreyle de atsanız ya da fabrikada e, dijital makine yoluyla bilgisayarla atılsa da boya kalınlığı değişir. Değişmek zorunda. Çünkü bir tevi boya olmaz. Mümkün değildir. Bu kısımda tabii ki ne oldu? Evet, bu kısım şu anda benim işçilik hatam. Bunu açıkça belirteyim. Boya işçisinin işçilik hatası. Bakın başka kısımlarda yok. Çünkü benim o sırada ruh halim değişti. İç düşüncem değişti. Boyacının ruh hali yaptığı işi sevmesi gerekir. Bakın şu kısım sadece harelenme. Burada bir şey yok. Verniklendim, parlayacak bu boya. Bir de yıkanması lazım. Taze boya olduğu için. Şu kısımda boyamız ve şu kısımda ve ayrıca şu kısımda benim iç niyetim değişti, bozuldu. Ee, o yüzden boyanın kalınlığı ve malzemenin kalitesi yitirildi. Açıkça söyleyeyim. Bu kısım ne olacak? İşlem görecek. Hafif bir zımpara atılıp macunlanmadan boyanmaya çalışacağız. Macuna kesinlikle gerek olmayacağına inanıyorum. Düzgün bir şekilde yapmaya çalışacağım. İç dış boya yaptım. Ee, içindeki astar boyayı kazıdım. Şey boyayı, siyah boyayı. Ne artılarımız var? Standart, standart bir çamurluğumuzdan. Buraya havalandırma menfezi açtım. Çamurluğun içinden hava alıp da e, sürat kesme ve şu kısımda aynı şekilde hava menfezi açtım. Sürat kesme ve çamurluğun parçalanma riski ortadan kaldırmak için. Şu kısma somun koydum. Şu bağlantı ayağı e, ince kaynakla tutturulmuş. Bu kaynaklar puntolar attığında çamurluk buradan açılarak kopma gösterebiliyor. Çok yüksek süratlerde. Çünkü bu araç çok hızlı gidebilen bir araç. Standart bir Linea gibi değil ya da bir Punto gibi değil. Bu aracın muadili rakibi Punto T-Jet veyahut da Linea T-Jet diyebiliriz. Çok özel seri versiyonlarda üretildi onlar. Ee, az sayıda. Ee, Bravo çok güçlü şey bir otomobil. Performans otomobili dediğim az önce bahsettiğim ve e, Linea ve Punto modellerindeki gibi Egea T-Jet gibi veyahut da Egea Multijet yüz yirmi gibi onun gibi e, performans otomobili. O yüzden bu saydığım e, dört otomobilin modelinin dördü de altı ileri vites veyahut da Stilo diyebilirim. Bir alt modelden sayarsam. Bunlar bu aracın benzeri fakat e, karakter olarak fakat değişik kasalarda üretilmiş otomobiller. Değişik yıllarda, değişik versiyonlarda. Yani bakın boya işçiliğimde açık açık ben kusuru söyleyeyim. E, elle atılan boyada her zaman mükemmel sonuç alınamaz. Yani bu boya işi bazen üç hafta sürer, beş hafta sürer bir çamurluk boyası bile. Ya da bir çamurluk değişimi malzeme gelir. Boyacı boyayamadı. Niye boyamadı? Boyacının evde aile sorunu vardır. Maddi sorunu vardır. Boyacının canı sıkılıyordur. İşini sevmiyordur. Ya da o anda bir şeye canı sıkılmıştır. O yüzden siniri bozulur. Boya o anda güzel olmaz. Ya da bir koku hisseder. Bulunduğu ortamda sevmediği bir koku. O koku boyacının ruh halini değiştirdiği anda boyanın karakteristiği de bozulur. <clears throat> O konu, o durumda yapacak bir şey yoktur. Ha, şuradaki menfezlerin ne avantajı olur ileride? Şu kısımlardan soğuk hava gireceği için soğuk günlerde ne kadar kapı contaları, kapı fitilleri olsa da e, metal ve contalar ne kadar e, iyi olursa olsun hava yani ısı geçirgenliği her yerde mevcut olacağı için rüzgar sızıntısı, sızıntısı olmasa da e, sol bacakta biraz e, üşüme yaptırabilir. Yani dezavantajları bunlar. Ancak bu fabrika üretimde ve yan sanayi çamurluklarda dahi yok. Bu benim düşündüğüm, tasarladığım. Şuradaki somun da o şekilde. Bunun artısı var. De eksi dezavantajı yok. Güzel bir şey. E, çünkü benim daha önce başıma geldi. Çamurluğumuzu şuradan nasıl kaldırdığımız ya da e, bu çamurluk monte esnasında ya da bir şekilde zarar gördüğünde şu kısımdan bakın açıkça belirteyim. Şurada yalnızca iki tane e, soğuk kaynak tutuyor. E, elektrik presi kaynağı. Onlar attığında şuradan monteli de olsa şu kısımda iyi monte edilmediğinde ya da e, kaportacı atladığında yani bakın alakası var mı? Yok. Evet. Şuradan punto attığında bu çamurluk buradan açılır. Şu kısımdan açılır. O yüzden bu çok güzel bir avantaj benim için. Geliştirme, iyileştirme. Yani çamurluğun boyası şu anda mükemmel. Bir de vernik atılacak. Boyamız pırıl pırıl olacak. Şu kısım hafif zımpara. Gerekirse bir iki fıs fıs daha. Sol ön çamurluğumuz aracımızın montajı hazır. Şuraya braketimizi takacağız.
Şu, affedersiniz, şuraya braketimizi takacağız. Bu kısımlardan montajlı. O şekilde gıcır gıcır olacak, pırıl pırıl olacak. Yani ben aslında yani sol ön çamuru değiştirmeye gerek yok. Evet, iyi bir işçilik yapılırsa değiştirilmeden olur. Ancak çok da fazla uğraşmaya gerek yok. Yani böyle bir malzeme alıp işçiliği kaporta ve tekrar boya harcamaktansa yalnızca boya işçiliğiyle az bir kaporta işçiliğiyle daha mantıklı. Çünkü çok ağır hasar almış bir sol ön çamurluktu. Yani bu şekilde düşündüm ben de. Boya işçiliğim evet, şu kısmı, şu kısmı, bir de şu kısmı beğenmedim. Bunlar kusurlar. Şu diğer geri kalan kısım tamamen kusursuz ve güzel görünüyor. Verniklendiğinde ve pasta cila işlemi, yani kısacası polisaj işlemi gördüğünde de boyamız pırıl pırıl parlayacak. Musa Hocam, öğretmenim, annem, güle güle kullanırsın. Sinyal farımızı aldım. Çamurluk sinyal farımızı. Onu da bağlantılı gerçekleştirdiğinde aracımızın bu kısmı dört dörtlük olacak. Montajdan sonra şu kısma e, Elite marka e, filling coat, yani e, izolasyon malzemesi, pütür dedikleri malzemeden sıkacağım. Şu kısmına paslanma olmasın silikonun ardından, e, P V C silikonun ardından. Çünkü su sızdırmazlığı ve e, ses yalıtımı açısından önemli. Pütürün amacı yasal bir malzeme. Nedir? Aracımızda ses izolasyonu, e, su izolasyonu, darbe koruma izolasyonu ve araca dayanıklılık veriyor. Bunlar avantajları. Belki şu iç kısma eski çamurlukta deneme yaparım. E, değişmesi gereken de e, poliüretan köpük sıkabilirim. Davlumbazımız bu. Palio için satın al-, Palio Albea için satın alınmıştı. Uyarsa, uyum sağlarsa, uyum sağlamazsa başka çözüm planlıyorum. Çünkü bu orijinal yerli bir malzeme, tek parça. Çin ürünü gibi değil, bütün. Daha kaliteli, evet yerli, daha güzel bir malzeme. J firmasının gönderdiği C Auto. Güzel bir ürün. Yani şu anda en ekonomik o şekilde. Bravo'nunki çok pahalı. dokuz yüz lira civarında orijinali. Palio'nun da pahalı ancak ama Bravo'nun yan sanayi muadilleri Çin ürünü, kalitesiz. Arabaları mahvetmekten başka bir işe yaramıyor. P V C ürünü için bahsediyorum. Ama şu çamurluk evet Dega marka, Uzak Doğu ürünü, Tayvan, oldukça kaliteli, güzel bir ürün. Çeliği güzel bir ürün. Paslanma sorunu da olmazsa yıllarca kullanılabileceğine inanıyorum hasar alınmadıktan sonra. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Orijinal dediğim gibi boyasından e, Bianco Pastello Fiat iki yüz doksan altı bölü A boyasıyla boyandı. Orijinal gene aynı vernik sıkılaraktan ince bir kat üzerine parlayacağına inanıyorum. Ee, inşallah kısmetse hayırlı olur.